İtalya tarafından kırmızı bültenle aranan suç örgütü elebaşı Türkiye'de yakalandı. Konuya ilişkin açıklama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan geldi. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ortak bir operasyonun düğmesine bastı. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ortak bir operasyonun düğmesine bastı. İtalya'da adli makamlarca insan ticareti ve göçmen kaçakçılığı suçundan kırmızı bültenle aranan suç örgütü elebaşı yakalandı. Konuya ilişkin açıklama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan geldi. Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada yapılan operasyona ilişkin bilgi verdi. İtalya adli makamlarınca insan ticareti ve göçmen kaçakçılığı suçundan kırmızı bültenle aranan, İtalya'ya yasa dışı düzensiz göçmen geçişini sağlayan organize suç örgütünün elebaşını yeri belirlenerek İstanbul Fatih'te düzenlenen operasyonla yakalandığı ifadelerini kullandı. Yerlikaya operasyonu gerçekleştiren polis ekiplerini tebrik etti.